Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört tarihinde iş yatırımın günlük yabancı oranlı tablosuna hemen şöyle hızlıca bakalım haftalık olarak. Arkasından da arkadaşlar on gündür üst üste alınan yabancı hisse, tek olan hisseye hemen şöyle hızlıca bakalım. Şimdi haftalık olarak arkadaşlar baktığımız zaman on yedi Ekim ile yirmi dört Ekim arasında en çok yabancıların aldığı hisse gördüğümüz kadarıyla bin bin arkadaşlar yeni halka arz olan şirket yirmi altı virgül otuz altıdan otuz iki virgül kırk bire çıkmış yabancı oranı, yüzde altı bir yabancı oranı artmış. Arkasından Bobet var gözüküyor, yüzde bir nokta doksan altı artmış yabancı oranı. Patek arkadaşlar arkasından geliyor. D A P Gayrimenkul, Zorlu Enerji, Paseo, Vakıf Yatırım, Selek, Galata Wind ve Asız olarak karşımıza çıkıyor. En çok arkadaşlar yabancıların sattığı ise D C T T R arkadaşlar. Baktığımız zaman da şöyle yüzde on ikilik bir yabancı oranı azalması var. Durukan şekerlemeye baktığımız zaman yüzde on nokta altmış beş yabancı azalması var arkadaşlar. yüzde on ikiden yüzde bire düşmüş, ciddi bir düşüş. Özata Denizci'ye baktığımız zaman o da aynı şekilde arkadaşlar on yetmiş birden sıfır nokta seksen altıya, bunların üçü de son halka arzlardan arkadaşlar, onu da söyleyelim. yüzde dokuz nokta seksen beş düşmüş yabancı oranı. Burça, Özyaşar, Özyaşar da arkadaşlar yeni halka arz. F R C, Reader, Cem Zeytincilik, bu da yeni halka arzlardan. Lilak ve T C K R C, bu da son yeni halka arzlardan sayılabilecek halka arzı arkadaşlar. Bunlar da son haftalarda en çok düşen yabancı oranlar. Peki baktığımız zaman arkadaşlar yabancıların en çok aldığı hisseler şöyle, hatta hemen bakalım nedir ne değildir diye. Yabancıların on gündür peş peşe aldığı hisse bin bin arkadaşlar. bir virgül altmış altıdan otuz iki virgül kırk bire çıkmış. Yani onuncu ayın onunda bir virgül altmış altıymış, yirmi dört onda arkadaşlar otuz iki virgül kırk bire. Paseo'da son beş gündür en çok yabancı oranı artan hisse olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar aylık yabancı oranları artan ve azalanlarla en çok yabancıların sattığı hisse olarak bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.